Eski sevgili geri döndükten sonra nasıl davranmalı? Bu tarz durumlarda ilk bir hafta çok ama çok önemlidir. Sizden ricam benimle iletişimde kalmanız kaydıyla karşı tarafa şu tarz bir söylemde bulunun. Evet barıştık, ilişkimize yeniden bir şans verdik. Ama diğer bir yandan da eskisi gibi olabileceğimize dair şüphelerim var. Ve seni gerçekten affedebilecek miyim? Bununla ilgili kendi içimde birçok soru işaretim hala daha var şeklinde bir reaksiyonda bulunmanız. Karşı taraf bu reaksiyonunuzun ardından sizin yokluğunuzda kıymetinizi gerçekten bildiyse, aynı hataları yeniden tekrarlamayacağına dair kendine söz verdiyse, sizin bu düşüncelerinizi, bu fikirlerinizi çürütebilmek için elinden gelen her türlü mücadeleyi gösterecektir. Ve siz bu mücadeleyi gördüğünüzde gerçekten de bazı şeylerin değiştiğini ve ona yeniden bir şans vermeniz noktasında ikna olursanız ilişkinizin bundan sonrası için tadını çıkarın derim. Tekrardan mutluluklar.